Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marsan. Bugünkü videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. Bildiğiniz üzere 2026 yılı çeşitlilik vize programı kapsamında Green Card çekilişi için başvurular 2 Ekim'de başlayacak. Amerika'da yaşama ve çalışma hakkı veren Green Card çekilişine katılmak isteyenler 5 Kasım'a kadar dvprogram.state.gov adresinden başvurularını ücretsiz olarak yapabilirler. Eğer siz de bu çekilişe katılmak istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Green Card çekilişi olarak da bilinen Çeşitlilik Göçmenlik Programı her yıl Amerika'ya az göçmen gönderen ülkelerin vatandaşlarına rastgele seçim yöntemiyle 50.000 göçmen vizesi alma şansı sağlamaktadır. Adı üstünde çeşitlilik vize programı olduğu için Amerika'daki insan ulus çeşitliliğini artırmaya yönelik bir Green Card çekilişidir. Türkiye'de bu çekilişe katılabilecek ülkeler arasındadır. Her sene düzenlenen bu programdan basit ama katı bazı kurallarla sınırlandırılmış yeterlilik şartlarına uyan kişiler yararlanabilmektedir. Kurayı kazanan kişilerin vize ve sonrasında Green Card alabilmeleri için gerekli eğitim veya iş koşullarını sağlamaları ve diğer gereklilikleri yerine getirmeleri gerekmektedir. Green Card çekilişine katılabilmek için en az lise mezunu olmanız gerekiyor. Lise mezunu değilseniz son 5 yıl içinde en az 2 yıllık bir eğitim, deneyim veya uzmanlık gerektiren bir iş tecrübesine sahip olmanız ön koşul olarak belirlenmiştir. 2 yıllık iş deneyiminizin eğitim, deneyim veya uzmanlık gerektirip gerektirmediği, yani bu şartı sağlayan meslek gruplarına girip girmediği ise Amerika Çalışma Bakanlığı'nın veri tabanı kullanılarak belirleniyor. Siz de iş tecrübesi şartını sağlayıp sağlamadığınızı 1tonline.org adresinden kontrol edebilirsiniz. Bu İngilizce bir web sitesi. Bu adresten Çalışma Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu mesleğinize en yakın koda bakıyorsunuz. SVP yani SVP Specific Vocational Preparation kodu 7 veya 8 ise şartı sağlıyorsunuz. Kod 7'nin altında bir rakamsa o zaman başvuru yapamıyorsunuz. Başvuru yapmak için yaş sınırı yok ama başvuru yaptığınız gün bu şartları taşıyor olmanız lazım. Bu ne demek? Başvuruyu yaptığınız gün elinizde lise mezuniyet diplomanızın olması ya da iş tecrübenizde 2 yılı doldurmuş olmanız gerekiyor. Bu çekilişe katılabilmek için geçerli bir pasaporta sahip olmanız gerekmiyor. Eğer çekilişi kazanırsanız başvuru yapmak için geçerli bir pasaportunuzun olması gerekmekte. O zaman pasaport çıkarttırabilir ya da süresi dolduysa yenileyebilirsiniz. Başvuruyu yaptığınız dönemde Amerika'da ya da başka ülkede yaşıyor olmanız başvuruyu yapmanıza engel değil. Türkiye'de doğmanız ya da Türk vatandaşı olmanız yeterli. Green Card çekiliş başvuruları online internet üzerinden yapılmaktadır.
DV programına kayıt olmak herhangi bir ücrete tabi değildir. Başvurular herhangi bir aracı kuruma gerek kalmaksızın doğrudan yapılabilir. Başvurularınızı dvprogram.state.gov adresinden yapabilirsiniz. Ayrıca bu internet adresi Green Card çekilişine katılmak için tek resmi web sitesidir. Son tarih 5 Kasım. Yoğunluktan dolayı web sitesinde oluşabilecek gecikmeler nedeniyle başvuru yapmak için son haftayı beklemeyin. Geç başvurular ya da kağıt üzerinden yapılan başvurular kabul edilmez. Başvuru yapılırken başvuru sahibinin kimlik bilgileri, vatandaşı olunan ülkeye ilişkin bilgiler ve varsa eş ve çocuklara dair bilgiler ibraz edilmelidir. Anne, baba veya kardeşlerinizi başvuruya dahil edemezsiniz. Sadece eş ve çocuklar. Evliyseniz veya çocuğunuz varsa kesinlikle formda onlara ilişkin bilgileri de girmeniz lazım. Eşinizden ayrı yaşıyorsanız ya da boşanmayı düşünüyorsanız bile resmi olarak hakkınızda boşanma, ayrılık kararı yoksa eşinizi de başvuruya yazmanız gerekiyor. Veya eşiniz Amerika'ya göç etmeyi düşünmüyor olabilir. Yine de yani her şekilde forma onu da yazmanız gerekiyor. Tek istisna eşinizin Amerikan vatandaşı ya da Green Card sahibi olması. Yani eşiniz Amerikan vatandaşı ya da Green Card sahibi ise onu başvuru formuna yazmanıza gerek yok. Aynı şekilde hayatta olan 21 yaşından küçük ve evli olmayan çocuklarınızın bilgilerini de giriyorsunuz. Çocukların sizinle yaşayıp yaşamadığı, Amerika'ya göç etmek isteyip istemedikleri de önem arz etmiyor. Her şekilde yazmanız lazım. Bunun da tek istisnası çocuğunuzun Amerikan vatandaşı ya da Green Card sahibi olması. Böyle bir durumda onları forma dahil etmenize gerek yok. Çekilişi kazanırsanız formda yer alan aile bireylerinizin başvuru yapmak ya da sizinle Amerika'ya göç etmek ya da Green Card almak için Amerika'ya gelmek gibi bir zorunlulukları yok. O aşamada tamamen kendi tercihleri. Son olarak resmi olarak evli olmadığınız birini forma eş olarak dahil etmeniz ya da resmi olarak çocuğunuz olmayan birini de dahil etmeniz başvurunuzu geçersiz kılar. Çekilişi kazanırsanız vize ve Green Card alamazsınız. Her aile bireyi ayrı ayrı başvuru yapabilir. Yani siz, varsa eşiniz ve lise mezunu çocuklarınız ayrı ayrı başvuru yapabilir. Başvuruyu yaparken sizin ve aile bireylerinizin son 6 ay içinde çekilmiş dijital fotoğraflarını da yüklemeniz gerekiyor. Başvuruda kullanılacak fotoğraf sitede talep edilen özelliklere uygun olarak yüklenmelidir. Formda kullanılacak fotoğrafın standartları Amerika vize fotoğrafı ile aynı. Arka plan beyaz olacak, son 6 ay içinde çekinilmiş olacak, gözlüksüz, JPEG formatında 240 kilobayt ya da daha az büyüklükte 51'e 51 mm, 600'e 600 piksel. Bebeğiniz varsa onun fotoğrafını da arka planda başka kimse olmadan altına beyaz bir çarşaf örterek yukarıdan çekebilirsiniz ya da araba koltuğunun arkasına beyaz örtü örterek karşıdan çekebilirsiniz.
Aşağıya bir link bırakıyorum. Buradan fotoğrafınızın başvuruya uygun olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Birden fazla başvuru şansı arttırmıyor, tam aksine hak kaybına neden oluyor. Bir başka ifade ile Green Card çekilişine katılacak kişilerin yalnızca bir kez başvuru yapma hakkına sahip. Aynı kişi adına birden fazla başvuru yapılması durumunda kişinin tüm başvuruları geçersiz olacaktır. İki veya daha fazla ülke vatandaşı iseniz de tek başvuru yapma hakkınız var. DV programını kazananlar bilgisayar tarafından rastgele yapılan bir çekiliş neticesinde belirlenmektedir. Vizeler 6 coğrafi bölge arasında paylaştırılır ve bu bölgelerde bulunan hiçbir ülke ilgili sene içinde verilecek olan vizelerin toplamının %7'sini aşamaz. Green Card kurasının sonucu elektronik posta yoluyla gönderilmiyor. Çekilişe katıldığınızda size verilen takip numarası ile başvurunun sonucunu 2025 yılı Mayıs ayında ücretsiz olarak başvuru yaptığınız aynı web sitesinden dvprogram.state.gov adresinden öğrenebilirsiniz. O nedenle başvuruyu yapınca onay takip numaranızın çıktısını alın, ekranın fotoğrafını alın ya da numarayı kaybetmeyeceğiniz bir yere kesinlikle kaydedin. Green Card çekilişini kazanmak size otomatik Green Card vermiyor. Sadece başvuru sahiplerine sadece göçmen vizesine başvurma hakkını kazandırıyor. Ancak yalnızca göçmen vizesi onaylanıp Amerika'ya giriş yapan kişiler Green Card alıp Amerika'da göçmenlik statüsü kazanıyor. Kurayı kazananların ödeyeceği çeşitlilik vize ücreti kişi başı 330 dolar. Bu ücret sadece konsolosluk veznesine ödenebiliyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Konuyla ilgili burada değinmediğim ya da sizin sormak istediğiniz bir husus varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.